Evet, bu dersimizde import ederek programa yavaştan giriş yapacağız. Ancak bu H logosunu ben bilerek kapatmadım. Bunu kapatıp yeni bir projeye nasıl geçiş yapıyoruz sizlere onu göstereceğim. E, çarpıya basıp tabi programı tekrar açmak bir seçenektir. Ancak bunun daha kısa yolu buradan new dersiniz. Bunu kaydedeyim mi veya yapmış olduğum değişiklikleri görmezden mi geleyim diye sorar. Görmezden gel derim ve yeni proje karşıma çıkar. Evet, şimdi arkadaşlar parçalarımızı import edeceğiz. Ancak sizlere SolidWorks'ün eğitimlerinde üzerinde sıkça durduğum bir konuya burada değinmem gerekiyor. Şöyle penceremi getireyim. Yekpare olan tek gövdeler, birden fazla gövdeye sahip olan çok gövdeli tasarımlar, bir de montaj. SolidWorks eğitim, özellikle ileri düzey üç boyut eğitimi alanlar bu konuda hiçbir yabancılık çekmeyecek. Ancak eğer siz benden sadece keyshot eğitimi aldıysanız sizler için şimdi bunu detaylıca anlatıyor olacağım. Tek gövde nedir? Bakın şimdi bu parçamı SolidWorks'te açıyorum. Bu parçamız yekparedir. Yani bir kalıptan çıktığını düşünün. Malzeme homojendir. Bir renk atadığım zaman bakın gördüğünüz gibi yani hem pimi hem de pimin başı aynı renk oluyor. Buradan parçanın yekpare olduğunu anlıyorum. İkinci seçenek ise Solid Bodies altında tek bir parçam var. Buradaki mantığın aynısıdır Keyshot'ta da. Siz buna bir renk attığınızda görmüş olduğunuz parçanın her bir yüzeyi aynı rengi alır. Şimdi bunu kapattım. Çok gövdeliye geldim. Bakın bilerek aynı parçayı iki gövdeye ayırdım. Birinci parçamız bu. İkinci parçamız ise pim. Bakın birinci gövde, ikinci gövde. Burada biz tasarım yaparken gerçek bir tasarım yapmamızın önemi bir kez daha karşımıza çıkıyor. Eğer bu parçamız gerçekten iki parçadan oluşuyorsa biz bunu çok gövdeli olarak çizmeliyiz. Bakın gövdeye, body'ye tıkladığımda ben hem pimi hem de pimin başını ayrı renge boyayabiliyorum. Bunu SolidWorks'te anlatıyorum ki birazdan Keyshot'ta e ben bunun başını aslında boyamak istiyorum. Burası da boyanıyor. Neden dediğinizde onun sebebi budur. O parça ya yekparedir, yani kalıptan tek bir malzemeden çıkıyordur. Ya da bu şekilde iki renge atayabiliyorsanız da burası ayrı bir malzeme, burası da ayrı bir malzemedir. Birbirlerine işte yapıştırılarak veya kaynakla birleştirilmiştir. Biz onu buradan anlarız.
Zaten montaja da geldiğimizde her bir parçayı ayrı ayrı renklendirebiliyoruz. Şurayı bir gizleyelim. Bakın bu çok gövdeli tasarım ile yapılmış bir pim. Burada da ayrı renkler atayabiliyorum. Ancak diğer altı tanesi tek gövde olduğu için hem başı hem de pim bölgesi tek bir renge bürünmek zorunda kalıyor. Eğer siz Keyshot'ta benim burada yaptığım gibi iki renge ihtiyacınız var ise o zaman gireceksiniz, yapmış olduğunuz tasarımda bunları ayıracaksınız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Keyshot'ta yüzeye ayrı bir kaplama atama özelliği maalesef yok. Ne demek istiyorum? Mesela SolidWorks'te şöyle bir özellik var. Şu kaplamayı aldım. Sadece bu yüzeye atayabiliyorum. Bakın dört tane seçeneğimiz var. En baştaki yüzey seçeneğidir. Bu şekilde atama yapabiliyorum. Ancak bunu Keyshot maalesef hala izin vermiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bir montajımızı import edelim. Import'a tıkladım. Şu seçeneklerin hepsini şöyle bir açalım. Burada zaten dikkat ettiğim tek bir şey var arkadaşlar. O da yöndür. Yukarı yön hangi eksende diye sizlere soruyor. Artı Y import dediğimde bakın parçam yere oturmuş bir şekilde geliyor. Çünkü neden? SolidWorks'te ben doğru düzlemleri kullanarak bir montaj oluşturdum. Bakın SolidWorks'te de hemen sizlere göstermek istedim. Y yönünü görüyor musunuz? İşte temel eğitimlerin daha sizlere en başında anlatmak istediğim konu bu. Yani daha eğitime başlamadan sizlere buradaki düzlem mantığını anlatmaya çalışıyordum. Ki üç boyutta buna derinlemesine giriyordum. Diyordum ki bakın benim dediğim gibi yapın. Hem ileri SolidWorks'te hem de teknik resim çıkartırken bunlara çok fazla ihtiyacınız olacak. Bakın işte Keyshot'ta yine karşımıza çıktı düzlem kullanımının önemi. Eğer sizler dışarıdan bir parçayı import edip istediğiniz görünümü de elde edemiyorsanız, şimdi şuradan new diyelim. Tekrardan bir import edelim.
Gelirsiniz, artık altı seçeneğiniz var zaten. Sırasıyla hepsini seçersiniz. Ona göre parçanın görünümü Keyshot'a yansır. Şimdi Snap to Ground parçayı tabana oturtuyor. Yani sizlere bahsetmiş olduğum bu sağ tıklamadaki Rotate About Skin Floor seçeneğinin aynısıdır. Şöyle döndürdüğünüzde <clears throat> tabanda döner. Onu biz deaktif ettiğimizde, yine döndürdüğümüzde bakın parçamız bu şekilde dönüyor. Ben bunu sevmiyorum. O sebeple hem burada aktif olarak kullanıyorum hem de Keyshot'ta aktif olarak bırakıyorum. Buradaki varsayılan ayarların zaten hepsini bırakın. Mesela center geometri diyor. Yani parçanın merkez noktasını ekranın tam ortasında bırakıyor. Mantıklı olan da zaten budur. İşte buradaki seçenekler de kameranın tam olarak geometriye bakması, çevreyi tam olarak ortalaması gibi seçenekler. Onları hiç kurcalamanıza bile gerek yok. Dediğim gibi tek dikkat etmeniz gereken şey burasıdır. Import diyelim ve parçamız gelsin. Şimdi unutmadan şunu da söyleyelim. File komutunda export da var. Keyshot'taki bu parçayı farklı dosya uzantıları ile de kaydedebiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi bu videomuz çok uzamasın. Geçelim bir sonraki videoya.